Merhabalar. Bugün size Skibidi Toilet neden bize TV Man'la ihanet etti diye bir video çekiyorum çünkü gerçekten ihanet ettiler. Hemen geçelim Skibidi Toilet 55 miydi, 56 mıydı? 56 56'ya. Hemen şuradan şöyle geçelim.
Dönüş. Dönüş neden ya? Ya sen neden bize bunu yapıyorsun? Ya bırak kolumu.
Bir dakika.
Bırakmayacağım. Ya sen neden böyle davranıyorsun Dönüş? Ya yapma artık şunu yapma.
Evet, hemen izleyelim bu bölümü. Bu bölümü.
Grâce à EDF, j'ai gagné des places pour Paris 2024. Alors je veux qu'on gagne les médailles.
Choisissez EDF et tentez de gagner des places pour Paris 2024.
Bitti mi? Evet, Skibidi Toilet 56 56'ya geçtik. Şöyle göstermeliyim size. Bak bu değil. Heh, işte bu da. Bu da dediği şey. Ben böyle çeviriyorum. Hani bunu bile bu kadar yapamadınız diyor bu da. Yani bu kadar kolay şey bunu bile mi yapamadınız diyor. Şöyle göstereyim size. Zaman geliyor. Şimdi normal konumuza geçelim. Titan Speakerman bize, ay Titan Speakerman diyorum. TV Man'ler bize neden ihanet etti veya neden Titan TV Man, Titan Kameraman'ı, Titan Speakerman'ı bırakıp gitti? Hemen bunu söylemeliyim. Evet. Skibidi Toilet hemen 70 70 kaçtı? Hemen şöyle gideyim ben. 73 73. Hemen şöyle ben bir burada kapatıyorum azıcık. Hemen evet arkadaşlar, bak burası. Bakın burada şimdi birazdan ışınlanacak. Evet bakın. Şimdi teorim burada başlıyor. Teorim benim. Normalde Titan TV Man bu kadar elektrik içermez. Bakın şöyle göstereyim size. TV ışıklığına bakın. TV ışıklığı öyle bir parlıyor. Yani elektrik çakıyor. Bu demek oluyor ki Titan TV'nin bu bölümden sonra bu birazcık Ultimate gibi göreceğiz. Çünkü Titan TV Man bu kadar güçlü olamaz yani. Titan TV Man yani bu yüzü ilk defa çıkarıyor. Yani şimdi birazdan bu da Titan'ları bırakıyor. Evet, bakın bu da Titan'ları bırakıyor. Zaten o kadar sinirli ki artık ışık çıkarmıyor.
Evet, işte burada teorim başlıyor benim. Neden Titan'ı bıraktım? Demek oluyor ki şimdi Titan TV Man burada ihanete başlamış. İhanet olmayabilirdi. Şimdi şöyle diyebilirim ben size. Titan Cameraman'ın Titan Speaker'ın yerine Astro Toilet, yani Astro Dwayne Toilet geliyor yerine Titan Cameraman'ın. Titan Speakerman'ın yerine ise şu Scorpion Astro Toilet geliyor. Yani Akrep gibi Astro Toilet gelebilir. Şimdi hemen anlatayım size. Hemen anlatayım bakın. Titan Speakerman ve Titan Cameraman ne olacak? Öldüler mi? Yoksa yaşayacaklar mı? Hiç belli olmaz. Ama ben düşünüyorum ki onlar yaşayacak. Zaten benim en sevdiğim Titan'lardan biri Titan Speakerman. Bence o hayatta kalabilir ama Titan Cameraman hayatta kalamaz. Ya da Titan Cameraman hayatta kalır ya da Titan Speakerman kalamaz. Yani öyle olacak. Öyle düşünüyorum ben. En çok benim teorimi tutacak şey halde. Titan TV Man bu bölümden sonra Jimmy'ni öldürme ihtimali çok yüksek. Değildi ya da vardı. Çünkü Astro Toilet bu sefer Titan TV Man bayağı sinirlendi. Zaten TV'lerinden de bayağı ışık çıkıyordu. Elektrik çıkıyordu. Şimdi hemen şöyle bir şey diyeceğim. Astro Tuvalet'lerde şimdi şey var. Çok hızlı ışınlanma gücü. Işınlanma yok da böyle bir anda öyle bir hız vardı. Evet var. İkinci güç. Onlar bayağı güçlü. Astro Tuvaletler TV Man'lerden azıcık bayağı güçlü. TV Man'lerden bir artı yüksekti onlar Astro Tuvaletler. Evet. İkinci ise TV Man'ler ne olacak? TV Man hem de bak teorim var. Ya Skip Toilet 74'te bayağı bir şey çıkacak. TV Man'ler ölecek. Ama bakın şöyle bir şey var. Hangi bölümde TV Man öldü? Hiçbir bölümde TV Man ölmedi. Peki neden ölmediler? TV Man'ler acilen bir şey olunca direkt kaçma özelliklerini kullanıyorlar. Zaten herkes bunu da biliyordu. Zaten TV Man'ler ölümsüz gibi bir şey. Bir tek TV Man hasar almıştı. Başka kimse hasar almadı. Peki şimdi bir teorim var. Ya G-Man hayatta kalamayacak ya. Çok kötü şeyler olacak. Ben de sizi burada Skip Toilet 74'te bekliyorum.
Sabahleyin canlı yayın başlarsa ben gelemeyeceğim. Uykuya dalabilirim. Ama siz canlı yayını izlerken size böyle iyilikler diliyorum. Buradan size bay bay diyorum çünkü yakınlarda canlı yayın da gelecek. Onu söyleyeyim. Ama bekleyin. Sadece beni bekleyin. Bunu istiyorum. Sadece beni bekleyin.